Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Morbius'la dövüşeceğiz ve Morbius'un nasıl dövüştüğü hakkında hiçbir fikrim yoktur ve sizlerden ricam videoya beğeni butonuna tıklayıp beni desteklemeniz ve kanala abone değilseniz abone olmanız. Morbius'a karşı hangi karakterlerle dövüşmemiz gerektiği hakkında da video sonunda sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. Şimdi bilmiyorum gerçekten, yani nasıl bir karakter, nasıl dövüşür, İnternette veyahut da YouTube'da herhangi bir videoyu da izlemedim. Gerçekten bunu gönülden söylüyorum. Yani dövüş tarzı hakkında hiçbir fikrim yoktur. Sadece şimdi bakacağım. Ee, sınıf hangi sınıftan olduğu. Bilim karakterleri genellikle bir karın ağrısı olabiliyor. Bu yüzden dolayı karo özelliklerine bakacak olursak saldırgan her on beş saniyede bir üç saniye boyunca bir adet geri çekilme zamanlayıcısı kazanır. Bu zamanlayıcının süresi dolduğunda saldırgan geri çekilme zamanlayıcısı sırasında geriye doğru atılmadığı sürece iki saniye boyunca bir adet sersemletme zayıflatıcısına karşı yüzde yüz zayıflat güç azaltısına maruz kalır. Üçlü tehdit neymiş ya? Muhafız bir temel saldırı ile vurulduğu sırada ne saldırgana rastgele seçilmiş bir adet yakma, ani soğuk ya da kanama zayıflatıcısı uygulamak için yüzde elli şansa sahiptir. He, zayıflatıcılar yirmi saniye boyunca saldırganın saldırı puanını yüzde ellisi kadar hasar verir. Üçlü tehdit yoluyla uygulanan zayıflatıcıların tesiri saldırganın combo sayısı, sayıcındaki her on darbeye karşılık yüzde beş azaltılır. Maksimum yüzde doksana düşürülür. Kalsifi bir adet korkutma zayıflatıcısı falan filan. Şimdi karaya baktığımız zaman mistik karakterlerle gireceğiz. Boss'umuz ee, şöyle mistik karakterlerle giriyoruz. Şöyle Ebony'yi de alalım. Bu sıralar Ebony ile Aboni. <laughs> Ebony ile gerçekten iyi dövüştüğümü fark ediyorum. Şimdi Boss'u, Boss'a hmm, yakma, ani soğuk, kanama bağışık bir karakter. Yakma, ani soğuk, kanama bağışık bir. Aslında hiç Nick Fury'yi alabilirim ya. Yani böyle rakibin maksat canını sıkayım diye. Al aga. Evet, hadi gidelim. Bir şey olmaz. Herkülümüz var deyip gidiyorum direkt. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak gideceğim yolda sevmediğim, evet, Nova değilmiş. Yani Nova ile dövüşe başlamış olsaydım biraz canım sıkılabilirdi. Çünkü Nova'yı çok sevmiyorum. Dövüşürken karın ağrısı oluşturabiliyor. Bu yüzden dolayı Nova ile karşılaşmayı istemezdim ilk dövüş olarak ama sakin, kendimizden emin şekilde şöyle bir ağır saldırı yapıyorum. Evet. Üzerimize atlamasını bekliyoruz. Şöyle bam.
Şöyle bir ağır saldırı daha. L bir atıyorum aga. Şimdi L biri kendisi de atacak. Evet. Hemen üzerine atlıyoruz. Şöyle bir ağır saldırı yapıyoruz. Tekrar L bir atacak muhtemel. Atmadı. Şöyle bir ağır saldırı. L iki atsın. Evet. Attı. Kaçmadı. Yemin ederim kaçmadı. Sinirim bozuldu şu anda. Neden kaçmadı ki? Sıkıntı yok. Biz varız. Evet. Ya L ikisinde aslında kaçmıyor arkadaşlar. Şey, komutsal sıkıntılar var oyunda. Sizlerde de var mı bilmiyorum. Bir iPhone kullanıcısı olarak ben biraz rahatsızım bu durumdan dolayı. Ama gerçekten komutlarda sıkıntı, problem var. Şimdi bu arkadaş Ebony'yi biraz tırmalayabilir. O yüzden dolayı Hitmonkey'i yani biraz hafife almadan dövüşmem gerektiğini düşünüyorum. Şimdi az önce e, yakma bağışık olduğu için şeye vurmadım hiç. E, hayalet sürücüye. Aha ya, mermisi nasıl yedin? Şöyle bir ağır saldırı yapalım. Engellenemez atabilir. Kaçış yapacaktır. İyi ki vurmadı. Evet. L üç atsam bile. Evet, bakalım ne yapacak. Buna sağlamından. Evet. L bir atıyoruz aga. Evet, şimdi suikastçı müikastçı oldu. Evet, bakalım. Üzerimizde hiddet varken attık. Güzel. Yakmaya kes. Evet, dövüş bitti. Şak şuk şak. Bunu da kestik. Morbius'a doğru adım adım gidiyoruz. Bakalım. Yani ne yapacağız? Aga ya, ya- yakma baş karakterler denk gelmesi de yani var ya resmen <laughs> nazar boncuğu mudur nedir lan bu yolu ben sanki seçmeci oldu ha. Şöyle Ebony ile biraz ustalaşmış olabilirim deyip dayak yiyormuşum. Ama gerçekten Ebony ile iyi oynuyorum. Yalan yok. Güç güç çalma yaptığımız zaman ne yapıyor? Başkan biraz ama ağır karakter. Bak geri çekilmelerde komutsal problemleri var.
Yapma be. Aga yapma be. Neyse. L ikiye atarsın umarım. Atmıyor, görüyorsunuz. Çıldırtmalık tam yani. Evet, şöyle bir ağır saldırı daha yapıyoruz. Şimdi izleyin. Hasarı kes. Evet, herhalde öldü. Ölmedi. Şöyle bir ağır saldırı daha yapıyorum. Güç çalma yaptı. Evet. L iki atmalı yoksa inmez. Evet, neredeyse yüzde yüz bir canla arkadaşlar dövüşten çıktığımı fark etmişsinizdir. Show bu show falan diyormuşmuş. Tabii ki öyle bir şey yok. Şimdi Doom'u tekrar alıyorum. Evet, bakalım Doom'la Night Rusher'ı, e, galiba bunun şoka karşı bağışıklığı yok da yakmaya karşı bağışıklığı var diye hatırlıyorum. Yanlış mıyım? Güç boşalması yapalım şuna. L birinden nefret ediyorum. Böyle bir güç boşalmasını yapalım. Çok güzel. Devam. Keşke de yapmasaydım. Elimdeydi. Ah be ah. Ahlar vahlar içerisinde. L biri tekrar atıyorum aga. Evet. Güzel. Bu iyi oldu. Şimdi içinden geçiyor. Aslında bu taktik daha iyiymiş. Andaçı önce kullanmak daha iyi. L bir attım. Evet. Şimdi tam üzerinden kaldırdım korumayı. Onunla... Oo! <laughs> Ne yaptın lan? Ne yaptın aga? Füzyon ışını mı gönderdin? Ne yaptın? Adamı hücrelerine kadar ayırdı resmen o ışın. Evet işte bak. İşte bunlar gelecek ya. Ya bunlarla dövüşülür bak. Bunlarla bir Ebony'yi göster. Ebony ile bir dövüşelim. Arkadaşlar Ebony hem saldırı hem savunma karakteri. Ben seviyorum oynamayı kendisiyle. Şöyle güç çalmayı yaptık. Yani çok stratejik bir karakter. Güç çalma yapar. Evet. Köşeye sıkıştır, vur Allah vur. Evet.
Gerçek saldırı yaptığı için içimizden geçebilir. Of, son anda. Gel bakalım. Şak şak. on tane. on iki bin vuruyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet. Tabi bu para özellikleri de fark ediyor da tabii ki. Ayıp değil mi ya? Gerçek saldırı var. Evet. Şöyle. yirmi yedi tane mi vurdum lan şimdiye kadar? Oo, çok iyi lan. otuz tane vurdum herhalde, indi. otuz iki tane vurmuşuz. Çok rahat, çok profesyonel kestik. Hiddet sayısını artırıp dövsem daha hızlı döverim galiba. Aga, Morbius'a karşı biraz yük biriktirseydim iyi olurdu ya Herkül'le. Keşke Herkül'le girseydik. Üzerinde hiddet yokken vuruş gücünü görüyorsunuz. Şöyle bir de ağır saldırı yapalım. Bir tane daha yapalım. Güç çalma yapalım. Bir güç çalma, full güç çalma. Arkadaş şöyle bir güç çalma daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Çok iyi. Şimdi bir şey deneyeceğim. yirmi yedi yirmi sekiz hızlı hızlı artıyor. otuz beş şimdi geliyor. Evet. Şak şak. Eridi mi ne? Ölüyor lan. Şöyle bir tane de ağır saldırı yapınca öldü gitti. Ebony Show yirmi dört vuruşta indirdik. Çok rahat, çok profesyonel şey diyormuş. Darısı Morbius'u indirmeye falan. Hiç bilmiyorum. Şu anda Morbius'a karşı gidiyoruz. Bakalım nasıl bir dövüş tarzı bizi karşılayacak. Kendisi yani Dracula'nın e, halası torunu gibi duruyor ama tipe bakacak olursak zayıf bir karakter gibi görünüyor. Hemen bir Ebony ile bir girelim. Her karakterle indirilir mi onu göreceğiz aynı zamanda. Bakalım ne yapacağız? Aga ne oluyor? Oha. Alıkoyma yemedi. Evet. Ani soğuk mani soğuk veriyor. Vicdanım bassın lan. Şöyle bir ağır saldırı yapalım şuna. Aa, sersemledik.
Oha! Oo, elli beş bin falan gördüm ha orada. Çok değişik karakter. Yalnız bir şey değil mi? Kar özelliğinden dolayı öyle ha. Bir de Doom'la girelim. <laughs> Mistik karakterlerle giriyorum. Biraz dövüş tarzını benimsemeye çalışıyorum. Şöyle. Evet. Şok bağışık değil kendisi. Aa, hararet diyor bakın. Alıkoymayı yemiyor. Neyse, ışın mışın yarasa marasa göndermiyor Allah'tan. Evet. Şöyle bir tane daha yapalım. Etkisiz sendeletmeye karşı bağışık mı nedir anlamadım. Oğlum bir anda sersemletme verdi lan. Oha. Ama bir şey söyleyeyim mi? Kara özelliğinden dolayı ben böyle zayıflatıcı mayıflatıcı yiyorum ha. Onun harici düz dövüşüm. Gel bakayım. Andaç da çalışmıyor. Hilelik de bu kadar. Hilelik bu kadar işte, bu kadar. Arvadını. <laughs> Vallahi hile. Yemin ederim hile. Oyun bilerek karakteri güç şey yapmış yani, böyle ön planda tutmak için ne kadar salaklık, ne kadar saçma hareket varsa bizlere yani sunuyor. Bakın. Şimdi ben bunu tek atacak karakterlerle istesem giremez miydim? Her halükarda girerdim aga. İyi izleyin şimdi. Oo birader, kanama da verdi. Siper yok. Siper yok şu anda. Yemin ederim siper yok. Yani size o derece söyleyeyim. Herkül'le girsem bunu anasından doğduğuna bin pişman ederim. Şimdi sınıf üstünü bir karakterle giriyorum. Morbius'u göreceğiz. İfadesini alabilecek miyiz? Evet. Şöyle bir ağır saldırıyla olaya başlayalım. Psiyonik büzülme mi süzülme mi ne diyorsa artık. Çok rahat arkadaşlar. Allah anasından nikaha götürürüm ya. Bu çok rahat döverim ben bunu. Sabahtan beri biraz e, şeyde sıkıntı var arkadaşlar. Nedir onun ismi? Rakip, bizdeki karakterlerle oynamakta sıkıntı var. Bu arada kanamaları çok hızlı kapatıyor başkan. L ikisini bir atsın bir daha görelim de. Ne oldu? Korkuttun mu bizi şimdi? Ne yaptın kanatlı seni? Dur biraz vursun ya. Anasını bir cart cart cart. Bitti. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani çok kolay. Bence yani yenebilir, yiyebiliriz. Hatta yenebilir. Bak yenebilir. Yenilir bu. Yani basit bir karakter. Çok zor değil. Yani yenebilirsiniz. Ee, sadece gerekli e, yani ihtiyacınız olan karakterleri şimdi sizlere söyleyeceğim.
Onlarla girdiğiniz zaman hiçbir problem yaşamayacaksınızdır. Bakalım ne vermiş bize? beş yıldız andaç vermiş. Sonra evet kademeler vermiş. Bir de kristal açalım. Hadi hem andaç açalım hem kristal açalım. Videomuzun sonunda kristal açmış da olalım bu arada. Şöyle kristal parçası da verdi. Dördüncü kademe. Şimdi bakıyorum. Hmm, açabileceğim kristal falan. Bu ne? Bunlar ne böyle? Tamam. beş yıldız yok. Şöyle hemen altı yıldız bir tane açalım. Bakalım ne çıkacak? Ne çıkabilir? I S O olabilir. I S O da lazım bize. Yani kopyalanabilir bir herhangi bir karakterin kopyalanması işimize de gelir. Onu demek istiyorum. Bakalım, bakalım kim çıkacak? Rhino Mino çıkmasın da o vay arkadaş ya, Red Guardian çıktı sandım ama işte Killmonger kopyalandı. Yani savaş alanında evet yardımcı olabilir. altı yıldız. iki yüz yetmiş beş parça da evet yedi yıldız kristal parçası da verdi. Evet şöyle on, on dokuz bin falan var. Şöyle şuradan da bir kopya. Aa, Quicksilver çıktı lan. Şaka mısın oğlum ya? Başka evet bir beş yıldız andacımız var. Andacı açalım. Sizce andaçta ne çıkar? üç, iki, bir, hazır, bum. Şöyle bakıyorum, bakıyorum. Oo, Scarlet bacı çıktı. Andacı Scarlet. Savaş büyülü Scarlet çıktı. Çok iyi. Kime enjekte ederiz onu bilmiyorum. O da ayrı bir mesele. Bakalım burada ne var? Bir tane kusursuz örnek buradan. Bir yedi yıldız çık, ne var yani ya? Bir tane yedi yıldız çıkmadı bana. Yalan ha. Oran da yalan. Bak. Altta yedi yıldız geçiyor mu? Hiç görüyor musunuz? Yalan dolan anasını satayım. Bak şimdi yavaş derken bir tane yedi yıldızı gösterir. Bizi bir heyecanlandırır. Kum adam. Anam neyse beş yıldız da iyidir. Evet arkadaşlar. Videomuzun yavaştan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani bakıyorum sizlere de böyle açabileceğim, gözümüzü gönlümüzü hoş edecek bir kristal de yok açıkçası. Şu hediye kristalinden de bir şey çıkmıyor zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Morbius'la arkadaşlar karşılaştık, oynadık ve Morbius'u yenebilecek karakterleri de sizlere bir göstereyim. Özellikle beceri karakterleri arasında Hitmonkey arkadaşlar, ondan sonra Nick Fury kesinlikle, İş yapar. Falcon'unuz varsa iş yapar. Elsa Bloodstone iş yapar. Valkyrie biraz uzun dövüşürsünüz ama yine son dakika golü atabilir, o da iş yapar. Shang-Chi aynı şekilde uzun dövüşürsünüz. Arı- arınma yapar ama çok iyi iş yapar. Kingpin hele ki zayıflatıcıları kapatır. O da iş yapar. Şöyle aşağılara iniyorum. Ajan Venom'unuz varsa sinerji takımı kurup, bakın, ajanın yerine ajanın yanına Kraven Kraven alın, tamam mı? Ondan sonra bir de ee, kimdi lan, adını unuttum. Allah Allah, ha şey ee, şu akrebi alın. Ajan, Akrep, Kraven üçlüsünü alın, girin. Morbius'u teklersiniz. Çok basit hem de. Onun harici indirebilecek karakterler Herkül var, Hyperion var, Hulk var. Ondan sonra kim var bakıyorum. Bishop'la L iki atarsın. Ondan sonra bu hayalet, kozmik hayalet sürücü var. Var oğlu var yani. Çoğu karakter Morbius'u kesebilir arkadaşlar. Hiç zor değil. Sizler de sorabilirsiniz şu karakter de keser mi, bu karakter de keser mi diye. Yorumlarda yardımcı olmaya çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar hoşçakalın.